チャバトボソデ sadece çalışanların hakkıdır Bu devirde her şeyin bir bedeli var Ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır Sevmiyorum konuşanı bütün laflar ezber Ya beyaz ya da siyasındır ne bu hareketler Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker O anda gri olur gökkuşağındaki renkler Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı İntihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla Şükür olsun dostlarıma inan yok hiç korkum Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur dostlarında gider Sevdiklerin gider Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden Kaderimiz yazı yaşıyoruz Kolumdaki beter faça gibi her yeri kestim Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim Bir sigarayı beş kişiyle dönmeyi seçtin Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti Sorsam ben de ağırdım zamanla hafifledim bir bir Öylece gitti yıllarım bir kalemde sildim gelip geçti hepsi birbirinden farklı Aynı yönleri ise hepsi kardeşimdi Bir ton arantı ve kuruntuyla geçti gençliğim Geldi bir tane kız bir gecede bitti gençliğim Eski defterleri istesem de kurcalamadım İstesem de başkasına hiç yazamadım Gülüm